Merhaba Kezban öğretmenim. Tülay Sorgut ben. İlkokul 2. sınıftan sonra öğrenciniz oldum. İyi ki sizi tanımışım, iyi ki öğrenciniz olmuşum. Sınıf numaramı hatırlamıyorum ama sizinle çekilmiş çok güzel bir fotoğrafım var. Bunu saklıyorum. Ve sizi Nuri Öz İlköğretim Okulu'nda da gördüm. Orada da gelip kendimi tanıttım. Ellerinizden öpüyorum. İnşallah tekrar karşılaşmayı diliyorum. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba Kezban Hocam. Ben Kazım Karabekir İlköğretim Okulu 1B 928 Hülya Saç. İlkler hiçbir zaman unutulmaz hocam. Ben sizi hiç unutmadım. Yıllar sonra Nuri Öz'e kızımı okula yazdırmaya getirdiğimde sizi karşımda görünce çok heyecanlandım. İyi ki varsınız. İyi ki okuma yazmayı siz öğrettiniz bana. Tekrardan o pamuk ellerinizden öpmek nasip oldu. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Kezban öğretmenim, ben Kazım Karabekir İlköğretim Okulu'nda okuttuğunuz öğrenciniz 403 nolu Hatice Yavuz. Verdiğiniz emekler asla unutulamaz. Sayenizde okuma yazmayı öğrendik. Buradan Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Saygı ve selamlar diliyorum. İnşallah başka zaman elinizi öperek Öğretmenler Gününüzü kutlamak isterim. Sizi çok seviyorum.
Merhaba Kezban öğretmenim. Yıllar sonra ilkokul arkadaşlarımla beraber Öğretmenler Günü'nüzü kutlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Çok mutluyum bu videoda yer aldığım için. Yıllar önce çok güzel anlarımız, anılarımız, hatıralarımız birikti. Hala da birikmeye devam ediyor. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Merhaba Kezban Hanım. Kazım Karabekir İlköğretim Okulu 1B 703 numaralı öğrenciniz Sami Başaran. Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutlarım. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Merhabalar Kezban Hocam. Ben Gülsüm Köken. Kazım Karabekir İlköğretim Okulu'nda 93-94 senelerinde sanırım birlikteydik. Yılları tam olarak hatırlamıyorum. Ama sizi gerçekten çok iyi hatırlıyorum ve hiçbir zaman unutmadım. İnşallah siz de beni hatırlamışsınızdır. Bu güzel gününüzde huzur, mutluluk diliyorum, sağlık diliyorum size. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ellerinizden öpüyorum. Ayrıca arkadaşlarıma çok teşekkür ederim beni bu güzel konuya ortak ettikleri için. İnşallah yolumuz bir gün bir yerde kesişir ve tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar dilerim sizlere.
Merhaba Kezban öğretmenim. Ben Kazım Karabekir İlköğretim Okulu 95 yıl öğrencilerinizden Sibel Yavuz. Öncelikle yıllar sonra size böyle bir video ile ulaşabiliyor olmak beni çok mutlu etti ve çok duygulandırdı. Çünkü benim için her zaman çok özel bir öğretmendiniz. Ben sizi seven yüzlerce öğrencilerinizden sadece bir tanesiyim. Sizin gibi mesleğini hakkıyla yapan öğretmenler iyi ki varlar, hep de var olsunlar. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.